Ve şimdi Washington'a dönüyoruz. Başkentin gündeminde bir kez daha siber saldırılar var. Başkan Barack Obama, Rusya'nın Amerikan başkanlık seçimlerine siber müdahalede bulunduğu gerekçesiyle Rus yetkililer ve istihbarat servislerine bir takım yaptırımlar getirmişti. Barack Obama bugün Amerika İstihbarat Merkezi CIA'den konuya ilişkin bir briefing alacak. Ayrıntılar Mehmet Sümer'de, seni dinliyoruz Mehmet.
Özlem, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama bugün bilgilendiriliyor CIA tarafından ama aynı bilgilendirme Kongre, Senato'da da yapılıyor. Senato'da Ulusal İstihbarat Direktörü James Clapper, aynı zamanda Savunma Bakanlığı'nın istihbarattan sorumlu müsteşarı Michael Letter ve Ulusal Güvenlik Ajansı Direktörü Amiral Michael Rogers sunum yapıyorlar. Şu dakikalarda da devam ediyor. Neleri anlatıyorlar? Anlattıkları şey Rus bilgisayar korsanlarının Amerika Birleşik Devletleri'nde daha önce de yayınlarımızda söylediğimiz gibi gerek hükümete ait olan bilgisayar sistemlerine gerekse Demokrat Parti'nin bilgisayar sistemlerine ne şekilde siber saldırılar düzenledikleri ve buna ilişkin bugüne kadar ne şekilde kanıtlar elde edildiğini anlatıyorlar. İşte bununla ilgili bir rapor sunuyorlar. Hatta Ulusal İstihbarat Direktörü James Clapper şunu söyledi. Bizim daha önce vermiş olduğumuz geçtiğimiz Ekim ayında yayınladığımız rapordan sonra yaptığımız çalışmalar Ekim ayında verdiğimiz bilgilerin doğruluğunu kanıtlar niteliktedir dedi. Dolayısıyla artık ellerinde daha da güçlü kanıtlar olduğunu söyledi. Bu sunumun bir benzeri, biraz daha detaylısı Başkan Obama'ya da yapıldı. Yarın da Amerika'nın yeni seçilmiş başkanı Donald Trump'a bu sunum yapılacak. Hatırlanacağı üzere bu sunumun Cuma gününe alınmasını Trump Twitter mesajıyla eleştirmişti ve demişti ki sunum Cuma gününe alındı. Demek ki biraz daha çalışmaya ihtiyaçları var. Bir dosya oluşturmaya çalışıyorlar demişti. Çünkü Donald Trump şu ana kadar yaptığı açıklamalardan biliyoruz ki Rusya'nın, Rus bilgisayar korsanlarının Demokrat Parti bilgisayarlarına, Amerika'da çeşitli bilgisayar sistemlerine saldırdıkları iddialarına kuşkuyla yaklaşıyor. Dolayısıyla da yarın kendisine yapılacak olan sunuma da kuşkuyla yaklaşıyor. Hatta Assange'ın, yani WikiLeaks'in kurucusu olan Julian Assange'ın ben Demokrat Parti'ye ilişkin bilgisayar verilerini, yayınladığım bilgisayar verilerini Ruslardan almadım sözlerini de referans göstermişti Donald Trump. Dedi ki işte bakın Assange da aynı şeyi söylüyor, Ruslardan almamış ifadesini kullanmıştı. Bu da tabii açıkçası Amerika'da ciddi bir tartışma yarattı. Şöyle deniliyor, yani Amerika'nın yeni seçilmiş başkanı Merkezi Haber Alma Teşkilatı CIA'ye, FBI'ye mi güvenecek yoksa Assange'a mı, bir başkasının sözüne mi güvenecek? Bu da ciddi bir tartışma konusu. İşte bu tartışma konusuna aslında Cumhuriyetçilerin önde gelen isimlerinden biri olan Senatör McCain de bugün katıldı bir açıklamayla ve şunu söyledi. Dedi ki Amerika açısından yabancı müdahale olmadan özgür ve adil seçimler düzenleyebilmekten daha hayati ve ulusal bir güvenlik çıkarı bulunmamaktadır dedi. Dolayısıyla bir bakıma aslında bu Trump'a da yanıt niteliğinde, çünkü Cumhuriyetçilerin içerisinde seçilmiş başkan Donald Trump'ın bu fikirlerine karşı çıkanlar da çoğunlukta, bu eleştirilerine katılmayanlar da çoğunlukta. McCain de iddiaları ciddiye aldığını söyledi ve Amerikan demokrasisine saldırı olduğunu söyledi ve her Amerikalının bunu ciddiye alması gerektiğini söyledi. Dolayısıyla şimdi gözler yarın yapılacak olan Trump'a, yeni seçilmiş başkan Trump'a yapılacak olan sunuma çevrildi diyebiliriz. Tabii bu sunumun ardından Donald Trump neler söyleyecek, onları takip edeceğiz. Genelde mesajlarını şu günlerde Twitter üzerinden veriyor ama 11 Ocak'ta da bir basın toplantısı düzenleyeceğini açıkladı Donald Trump New York'ta. Zannediyoruz ayrıntılı değerlendirmelerini yeni başkanın o toplantıda almış olacağız.